Selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gelen kargolarımı açıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kargolarımı açacağız. Evet. O zaman başlayalım istiyorum ben. Bundan başlamayacağım. Büyük kutuyu en sona saklıyorum. İlk başlasak. Bunun ne olduğunu biliyorum. Bunun da ne olduğunu biliyorum. O yüzden bundan başlayacağız. Çok istiyorum çünkü ben bunu açmak. Ama hiç içlerine bakmadım arkadaşlar. Sadece ne olduklarını az çok tahmin edebiliyorum. Aldığımız yerler güzeldi yani. Trendyol'dan aldık. Herkes de beğenmişti aldığımız şeyleri. Açılmıyor ya. Nasıl açabilirim? Ben bir makas getireyim. Arkadaşlar getirdim. Şimdi açalım. Herkes de vardı bu. Çok ders hesaplarında var hem de. Daha fazla. O yüzden ben dedim benim neden olmasın. Sonuçta benim bir ders hesabım var. Böyle bir şey geldi. Çok iyi. Ben bunu açmaya kıyamam. Açarım açarım ama elime gel. Elime gel. Mükemmel bir şey bu. Evet arkadaşlar, bunu buraya koyalım. Koymak istiyorum çünkü. Ve bundan devam edelim. Bu çok garip bir şey ama yine de en azından sarmışlar ve güzel girmiş. Hiç şey yapmamışlar ama önem göstermemişler. Hiç süper. Ama güzel. Bakın. Beklediğim gibi gelmedi. Ben pembe bekliyorum arkadaşlar. Demek bir sürü rengi var bunun. Ama bir şey olmaz ya. Ben zaten kalem kutumdan utandığım için aldım bunu. Ve bu da iyi. Şöyle bir şey var bunun. Mükemmel içi arkadaşlar böyle. Çiçekli mi çiçek. Şimdi en iyi şeydeyiz arkadaşlar. Bunları önümüzden çekelim, atalım. Seni kullanacağım güzellik.
Ve bunu açalım. Çok korkuyorum şu an. Korkmuyorum da yani şey ya kötü gelir gelmişse diye korkuyorum. İnşallah iade edilir. En azından şey bir şey ya bu, hani kırılgan bir şey ya. Lan! Ha. Güzel aslında. Beğendim. Nazar boncuğu ne alaka? Nazar boncuğu ne alaka kanka? Kalemimiz. Ama nazar boncuğu var üzerinde. Evet. Allah. Evet, bu da en dahi şeyimiz arkadaşlar. Maşallah ne kadar güzel önem verilmişsiniz. Ve biz bunu kuralım arkadaşlar. Şunu yere atalım. Bunları da kaldıralım. Biz bunu kuralım ilk önce sizlerle birlikte. Arkadaşlar. Kuralım hadi. Bu. Kurulacak bir şey değilmiş ki bu. Böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Böyle bir şey işte. Çok alakalı. Ama aldım, beğendim çünkü. Evet. Bu kadardı kargolarım. Bunu özellikle çok beğendim. Bunu. Bu acaba çalışıyor mu? Hadi çalıştırmayı deneyelim. Hadi. Şu an tıklanmıyor. Çünkü sanırım şarjı yok. Şarj takılıyor mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu böyle. Bu şeyimiz bu şekilde, her an düşebilir ama. Çünkü benim masam bir de çok sallanıyor. Bu kalem kutumuz da böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öptüm.